24 Erzincanspor karşısında alınan 2-0'lık yenilgi ve Tahsin Tam'ın istifası sonrası bu kez teknik direktör titriyle kulübede yer alan İsmail Ertekin yönetimindeki Bursaspor, Düzcespor'u yenerek alt sıralardan kurtulmak için çıktı az sayıdaki taraftarının önüne. Hareketli başlayan maçta 6'da Berat topu kontrol edip vurmakta gecikmese, 9. dakikada Cenk Şahin, Furkan Emre'nin derin pasında kaleciyle karşı karşıya kaldığında vuruş opsiyonunu daha iyi kullansa 10 dakikada 2-0'ı bulmak işten bile olmayacaktı. Bu bölümde Abdullah'ın hatasıyla net bir pozisyon verdiğimizi de belirteyim. Ancak skoru değiştiremeyince tempo da yavaş yavaş düşmeye başladı. Hatta Düzcespor'un biraz daha etkili geldiğini de gördük. Neyse ki Canberk kalesinde sağlam durdu da soyunma odasına 0-0'la girdik. Kaptan Cenk SAÇ BAŞ YOLDURDU. İkinci yarıda ilk 45'te bıraktığımız yerden başladı. 51'de Çınar'ın altıpasın önünden vuruşunda nefis bir kurtarışa imza atan Canberk Yurdakul takımı maçta tutan isim oldu. 54'te Cenk Şahin'in Recep tarafından ceza sahası içinde biçilmesine hakem Alper Orhan'ın fütursuzca "devam" demesi hakem kalitesini gözler önüne serdi. 60'tan sonra daha etkin oynamaya başlayan Yeşil Beyazlılar, en net fırsatı da 76'da Enver Cenk Şahin'le yakaladı. Kubilay'ın harika pasında kaleciyle karşı karşıya kalan kaptan, Ersin'den sıyrılmak isterken topu kaptırınca izleyenlere adeta saç baş yoldurdu. 84'te Timur'un sert şutunda kalesinde yine devleşen Canberk arkadaşlarına, bir gol atsanız yeter, der gibiydi. Ancak olmadı ve İsmail Ertekin yönetimindeki Timsah, ilk maçından bir puanla ayrıldı. Ne diyelim, bir puanın kazanç mı kayıp mı olduğuna karar vermenin zor olduğu bir maçtı. Ama insan Cenk'in kaçırdıklarını düşününce, ah be, demeden edemiyor. Taraftar daha fazla sahiplenmeli. Buradan taraftara bir şeyler söylemek istiyorum. CAS'tan bir şey çıkar mı bilmem ama en azından sezon sonuna kadar bu kadroyla gideceğimiz kesin gibi. O yüzden teknik adam beğenmeme, futbolcuyu ötekileştirme gibi bir lüksümüz yok. Hele hele tribünleri böyle boş bırakmak hiç olmuyor. Şunu herkes kabul etmeli ki İsmail Ertekin'in sağlık durumu yeterince elverişli olsaydı birçok talibi olurdu. Söz konusu Bursaspor olmasaydı İsmail Hoca da teknik adamlığa soyunup risk almazdı. Aday çıkmayıp, yönetim de 2024'e kadar, devam, dediğine göre. Kıymet bilelim. Sahiplenelim.